Birkaç gün önce başlattığım Fil Gambiti serisi çok çok ilgi gördü. Duyduğum kadarıyla Lichess'te Türk oyuncular bu gambiti çok sıklıkla oynamakta ve iyi sonuçlar da almakta. Bu gambitin değişik isimleri var. Yani neydi gambitimiz? E dört, E beş, at F üç, D beş ile piyon feda ediyorduk. Bu gambitin isimleri neler? Fil gambiti dedik ama bu satranç taşı fil değil, elephant, hayvan fil olarak geçiyor. Englund Gambiti diye diyenler var. Paulsen karşı gambit diyenler var. Vezir piyonu karşı gambiti diyenler var. Evrensel Gazetesi'nin değerli satranç yazarı Evrensel Bilgin ve antrenör Evrensel Bilgin e, gecikmiş merkez gambiti önerisini getirdi. Yani demek ki bu gambitle ilgili ortalıkta çok isim var. E, o zaman ne yapabiliriz? Biz de bir isim uydurabiliriz. Niye Türk Gambiti demeyelim? Madem Türk oyuncular da bunu çok tercih ediyor, biz de Türk Gambiti diyelim, geçelim, kafa karışıklığı olmasın. Şimdi E dört, E beş, at F üç, D beş bir hatırlatma. Neler oluyordu? E alır D beşe hareketli merkez piyonu sürüyorduk. At alır E beşe fil D altı çıkıyorduk. Rakip D dört yapınca da D alır E dört yapıyorduk. Bir diğer seçenek, geriye dönüyorum. Rakip E D beş yerine at alır E beş yaptığında bir de tuzaklı bir devam yolu var. Bunu çok önermiyorum ama deneyebilirsiniz. D alır E dört. Rakip fil C dört yapınca F yedi isteyince biz vezir G beş gidiyorduk. At F yediye vezir alır G iki. Kale F bir kaçınca da fil G dört vardı. Çünkü fil E ikiye alıp E ikiyi sonra da F yediyi alıp alet kazanıyorduk. Şimdi bazı sorular geldi bu gambitle ilgili. Örneğin iki takipçimiz dedi ki fil D üçe ne yapıyoruz? Hiç aklıma gelmemişti bu hamle. Çünkü normalde prensip olarak kötü. Neden? D piyonun yolunu tıkıyor. D piyonun yolunu tıkınca filin de yolunu tıkıyor. Burada yorumlar kısmına dedim ki basitçe filinizi G dörde çıkabilirsiniz. Fazla düşünmeden önerdiğim bir tablo hamlesi. Oysa ki şimdi yeni çalışma için bilgisayar başına oturunca fark ettim ki e, basitçe alıyoruz D alır E dört. Fil alır E dörde F beş. Fil D üç kaçınca da E dört çatal hamlesi var ve siyahlar çok erken bir şekilde oyunu kazanıyor. Eminim ki bu şekilde oyunlar, kazançlar da gelecektir.
Ve devam ettirelim. Fil B beş şah çekerse C altı ile iki alette istekte kaldı. Biraz daha ilerleteceğim çünkü öğretici bir an gelecek. At E beş kaçtığında C alır B beş yaparsam vezir H beş şah can sıkıyor. Çünkü G altıya da at alır G altı var. Arkada kale boşta. Şimdi burada bilgisayarı analiz ettirdiğinizde fil D altı veriyor. Neden bilgisayarın analizlerine dikkatli, temkinli yaklaşmak lazım onu açıklamak istiyorum. Şimdi fil D altıya baktım ben. Ya bilgisayar öneriyor bu hamleyi ama e, vezir H beş var dedim. Yani bunu görünce zaten insan bir kez fil D altı oynadığına pişman oluyor. Peki G altı, at alır G altı, arkada kale boşta. Ha bir de bunu görmen lazım, at F altı. Vezir H dört kaçacak. Arkada hala kale boşta kalsın diye. Efendim siyahlar kale G sekiz yapıyormuş. At F dörde de kale G dört ile alet kazancı varmış. İşe bakın. Yani çok uzun bir varyant. Bulacağımızın garantisi yok. O yüzden mesela ben basitçe burada bilgisayar fil D altıya atıyorum artı beş veriyor. Artı dört veriyor diyelim. Benim şimdi önerdiğim vezir F altıya artı üç veriyor. Allah bereket versin. Artı üç de yeter. Sonuçta alet önde kalacağım. Niye sıkıntıya sokayım kendimi bir sürü hamleyi bulmak için? Bulamazsam bir de kötü duruma düşeceğim. Çünkü vezir H beş şah çekince G altı, at alır G altı yok. Yani vezir G altı da var elbette. H G altı yaptığımda aklınızda olsun arkadaki kale de tutulu zaten. Böylece iki alet kazanırım. Sonuçta hemen bir tekrar edeyim. E dört, E beş, at F üç, D beş, hadi diyelim Türk gambitine girdik. E, at E beşe fil D altı hamlesi vardı. Tekrarda fayda var. D dört yapınca alıyorum. Fil C dört de F yediyi istediğinde E beşe alıyorum. Vezirleri değişiyor. Başka? E D beş alınca hareketli merkez piyonu. At E beşe vezir D beş rahat bir oyunum var. Fil D üç ise günün soru hamlesi. Oynuyorlarmış demek ki. D alır E dört, fil alır E dört, F beş ilerleyelim. Şah çekiş, alış, tehdit. Fil D üç, E dört çatal, fil B beş kapattım, ikisi birden istekte. At E beşe vezir F altı geldim temiz temiz ve alet kazandım. Bakalım böyle kimler kazanacak. Şimdi bugün başka ne yapacağız? Ha şu hamleyi de söyleyeyim. D üç oynarsa burada D üçe D alır E dört hamlesi de var. At alır E beşe, at F altı ile devam edebilirsiniz. Yani piyonu aldığında arkadan vezirleri değişip roku bozuyorsunuz. Böyle bir imkan var.
Eğer vezirleri değişmeyeyim diyorsanız, çünkü D alır E dörde D alır E dört yapabilir. Heyecan arıyorsanız size fil G dört de önerebilirim. Neden olmasın ki? Doğal bir gelişim hamlesi. Bu şekilde de oynayabilirsiniz. Peki at C üç yaparsa e, D dört sürersiniz. At ne yapacak? B bir en iyi kare garip bir şekilde, çünkü fili çıktıktan sonra buraya gelecek. E, o zaman da normal bir şekilde gelişiyorsunuz. Fil D altı, fil C dört, at F altı böyle oynuyorsunuz. Bu da siyahların alan üstünlüğüne sahip olduğu rahat bir konum demektir. Şimdi bir de burada E D beş hamlesine E dörtlü bir oyuna bakalım. Bu oyun yanılmıyorsam bin yedi yüz doksan iki yılında oynanmış veya kayda geçmiş ilk örnek Holz-Bakker oyunu. Kim bunlar tanımıyorum ama oyun ilginç. E dörde hani vezir E iki demiştik ya, Tal de böyle oynuyordu. At F altı, at C üç, fil E yedi anahtar hamlemiz. Fili çıktığımızda atı da tehdit ettik. At E beş gelmiş. At alır E dört yapınca rok atıp hızlıca gelişime devam ediyorduk. Aklınızda olsun bu. Ama bu oyunda beyazlar at E beş gelmiş. Rok. Bakın siyahın hamleleri ne kadar kolay ve doğal. Beyazlar siyahların girişimini, saldırgan gambitini çürütebilmek için vezir E iki oynuyor. Yani çirkin bir hamle. Her şey piyon almak için, piyonu alacak da üstüne yatacak da bunlar zor işler. At alır E dört olmaz demiyorum ama kolay değil. Ve şimdi at alır D beş. D üç yapınca hamleye bakın. F altı, at F üç, F beş, bir daha atı istedik. Birer birer E hattındaki bloke eden taşları uzaklaştırıyoruz. At D iki, E D iki, kale E sekiz, terk. Evet, hamle on, siyahlar terk etmek zorunda. Hadi gelin de veziri kurtarın. Fili açacak, kazanacak. Efendim örneğin vezir D bir oynarsa fil B dört açarak şah çektik. Fil E iki kapattı mı? Hop, at F dört. Fil gitti. G iki de istekte. Açmazdaki taşa yüklendik. Ne kadar kolay. Geriye döneyim. Başka ne olabilir? Yani insan burada inanamıyor kayıp olduğuna ama diyelim at C dört oynadığında zaten kolay. Fil B dört şah, vezir gitmiştir yine.
Başka ne var? Ha, hadi şah D bir oynasın. Şah D bir'e de fil F altı yapıyorum. Vezir istekte ne yapmak zorunda veziri vermemek için at E dört oynamalı. Ama o da hiç ama hiç parlak gözükmüyor. Evet, bugün Türk Gambiti diyelim. İlk örneğe baktık. Bilmiyorum bu isim tutar mı tutmaz mı? Görüşlerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Yani böyle bir gambitin dört beş ismi varsa biz de Türk Gambiti diyelim. Belki de e, online ortamda en azından Türklerin oynadığı gambit diye daha e, tanıdık bir isme sahip olabilir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi günler.